Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün on üç Temmuz iki bin yirmi beş. Şimdi sizlere Türkiye'nin yabancı basında nasıl yer aldığını özetleyeceğim. Başlayalım. Bugün uluslararası medyada en dikkat çekici konulardan biri P K K'nın silahsızlanma sürecine başlaması oldu. Fransız Le Monde gazetesi, Irak'ın kuzeyinde yaklaşık otuz P K K'lının düzenlediği sembolik silah yakma töreninden bahsetti. Haberde bu hareketin barış süreci adına güçlü bir mesaj taşıdığı ancak henüz süreçle ilgili somut bir taahhütte bulunulmadığı vurgulandı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise bu gelişmeyi bir tarihi dönüm noktası olarak nitelendirdi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli A P News, Erdoğan'ın açıklamalarına geniş yer verdi. Cumhurbaşkanı P K K'nın silahsızlanma sürecini Türkiye adına acı dolu dönemlerin sonu olarak tanımladı ve bu hareketin ülke için yeni bir tarih sayfası anlamına geldiğini söyledi. Reuters'te de benzer bir haber yer aldı. Ajans, Cumhurbaşkanı'nın silahsızlanmaya destek verilmesi çağrısında bulunduğunu ve bu girişimi yıllardır süren çatışmalara bir çözüm olarak gördüğünü aktardı. Aynı haber, Mehr News gibi İran kaynaklarında da yer aldı ve burada Erdoğan'ın terörden arınmış bir Türkiye'ye vurgu yaptığı belirtildi. B B C Sport'a geçersek, spor dünyasında Türkiye ile ilgili bir gelişme var. Yunan futbolcu Dimitrios Goutas, Cardiff City'den ayrılarak Türkiye Süper Lig takımlarından Gençler Birliği ile iki yıllık anlaşma imzaladı. Hali hazırda otuz bir yaşındaki tecrübeli oyuncu kariyerine Türkiye'de devam edecek. Orta Doğu basınına baktığımızda P K K'nın silahsızlanma süreci geniş bir yer bulmuş durumda. İsrail'in Haaretz gazetesi ise bu durumu farklı bir bakış açısıyla incelemiş. Süreci terör örgütlerine meşruiyet kazandırma çabası olarak yorumlamış. Bu eleştiriler Türkiye'deki barış sürecini hedef almaktan çok bölge politikalarına yönelik farklı bir algı oluşturmayı amaçlıyor gibi görünüyor. Son olarak Yunan basınından öne çıkan haberleri aktaracağım. Yunan Ekathimerini gazetesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın P K K'nın silahsızlanma sürecini acı bir dönemin sonu olarak nitelendirdiğine dair olumlu bir haber yaptı. Ancak Ta, Now ve Naftemporiki gibi diğer yayın organları Türkiye hakkında daha eleştirel yorumlar sunmuş. Örneğin Naftemporiki, Kıbrıslı Türklerin Türkiye'yi nüfus politikası üzerinden Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne şikayet edebileceği iddialarını gündeme taşımış. Bu tür haberler iki ülke arasındaki tarihsel gerilimleri sıkça gözler önüne seriyor. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar sevgili dinleyiciler. Türkiye, terörle mücadele ve bölgesel politikalar konusunda uluslararası medyada oldukça konuşuluyor. Hepinizi bilgilendirebilmek benim için büyük bir keyif. Bir sonraki programda yeniden buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın.
Fason Radyo.